Bu büyükşehir, bütün şehir sürecini soracağım.
Evet. Evet.
Özellikle bu belde teşkilatlarının kapanması konusunda siz çok ses çıkardınız tabii.
Evet.
Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü nerede? Biraz bize onu özetleyebilir misiniz?
Tabii demokrasilerde yerellik önemlidir. Sonuçta görevleri dağıtmak gerekiyor. Tek merkezli olan yönetim anlayışı içerisinde de çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya da kalırız. 150 yıllık bir yerel yönetim geçmişimiz var. Alışkanlığımız var. Ve birçok yerde de belde teşkilatlarını kurarken de kendi başımıza kurmamışız. Ne yapmışız? O zamanki merkezi yönetim referandum yapmış. Örnek vereyim. Bugün Bayındır'ın Zeytinova'sında 50 yıllık bir belediye. 50 yıl önce denmiş ki Zeytinova halkına: ey Zeytinovalı, sen şu anda belde köysün. Seni biz belde yapacağız. Belediyen olsun mu olmasın mı diye sormuşlar. Halk da demiş ki değerlendirmesini yapmış ve demiş ki evet, biz belediye olmak istiyoruz. Bizim bir belediye başkanımız, yönetimimiz olsun. Hizmeti daha rahat almak istiyoruz demiş. Şimdi ne olmuş? Şimdi de hiç halka sormadan ben seni kapatıyorum demiş. Şimdi bunun gerekliliği neydi? Yani tabii ki kentler büyüdükçe mutlaka büyük şehir, bütün şehirler tartışılıyor. Yani 750 bin nüfusu aşan yerlere ben büyük şehir yapacağım. Bunlar tartışılıyor. Ama bu bir incelenmeliydi. Yani ne yazık ki Sayın Başbakan gece rüyasında gördüğünü sabah uygulatıp ve talimatla iş yaptırdığı bir kurul hiç itiraz etmiyor. Bir soralım, bilim adamlarına soralım, bunun getirisi ne olacak? Yok, kendi hayal dünyalarındaki gerçekleştirebilecekleri işleri getirip dayatıyorlar. Bunu yapacaksın. Başka hiçbir şey istemem. Bugün Avrupa'da en küçük birimde bile yapılan bir çalışma halka soruluyor. Referanduma gidiyor. Yerel ölçekte yapılacak işler referanduma gidiyor. Bunu yapalım mı yapmayalım mı? O açıdan yerel yöneticilik önemli. Biz merkeziyetçilikten hızla uzaklaşalım ve sorumlulukları yükleyelim ve hizmeti de en doğru, en kolay götürelim anlayışını taşırken ne yazık ki AKP bir anda özellikle turistik bölgelerde bunları kapatıverdi.
Kocaeli ve İstanbul örneği veriliyor. Şimdi Kocaeli ve İstanbul örneğinde nelerin yaşandığını ne yazık ki bu kamuoyu bilmiyor. Yani onun bir sonucu çıkmadı. Şimdi İstanbul'un 7 milyar dolarlık bir bütçesiyle İzmir'in bütçesinin arasında ciddi bir uçurum var. Onun ötesinde biz bu kentte yaşıyoruz. Ve bu kentte doğanlar bile, ben her ne kadar bu kentte doğmasam bile ama doğmuş kadar bu kenti siyaset vasıtasıyla karış karış bilen bir insanım. Da Kınığından Kiraz'ına kadar, Karaburun'a kadar, Çeşmesi'ne kadar, Dikili'sine kadar her yerini bilen bir insan olmama rağmen bu kenti çoğu zaman tanıyamıyorum. Zorlanıyorum. Siz getiriyorsunuz yatırım izleme koordinasyonu. Kim başında? Vali. Vali kim? 3 yıl önce kente gelmiş bir insan.
Tabii.
Biz 20 yıllık, 50 yıllık insanlar kenti tanımakta zorlanırken 3 yıllık yatırım izleme koordinasyonunun başkanı nasıl tanıyacak? Kime sorup da danışarak da o izni verecek? Yani sen görev veriyorsun, yetki vermiyorsun.
Şuna dikkat çekmek istiyorsunuz. Evet, bir de şuna dikkat çekmek istiyorsunuz ya da ben öyle anlıyorum.
Evet.
Merkezileştirmek yerine yerelleşmenin ön plana alınması gerektiğini, yerellerde etkin olan aktörlerin, etkin figürlerin bu işi daha iyi bileceğini ama merkezden atanmış olanların yerelin ihtiyaçlarını tam olarak karşılamayacağını da bir şekilde söylüyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi ne olacak yani?
Dediğiniz gibi vali 3 yıllık, 5 yıllık.
Şimdi düşünün. Birgi. Birgi bugün herhalde ilk kurulan belediyelerimizden bir tanesidir.
Hemen hemen. Elbet.
Yani ilk belediyedir yani Birgi.
Elbet. Elbet.
Birgi tarihiyle, doğal yapısıyla çok önemli beldelerimizden bir tanesi Birgi. Şimdi Birgi'yi ben bilemem. Birgi'de yaşayan bilir. Bir de şöyle bir sorun çıkacak. Burada belediye meclisleri, il geneller de kapatılıyor.
Evet.
Şimdi il genelleri de kapatıyorsunuz, belediye meclisleri. Belediye meclislerinde de işte her bölgeden insanların temsilini sağlayacaksınız belediye meclislerinde. Orada da bir kişi olacak. Bir kişi. Yani Birgi'nin kararını bir kişi vermiş olacak. Bunun adına demokrasi denmez. Bu aslında ulusal yapımızdan kopup da tamamen bir federatif anlayışın bir öngörüsüdür. Yani oraya bir hazırlıktır aslında bu iş. Yani böyle bir şey olmaz. Şimdi Birgi Belediyesi'nde bir belediye başkanı var ama orada bir de meclis üyeleri var. Orada bir de il genel meclis üyeleri var.
Yani
Başkan padişah değil, denetleniyor.
tabii ki şimdi işte Türkiye'de son dönemlerde birlikte karar
O anlamda söylüyorsun. Ve birlikte karar alınıyor. Konsensus oluyor, ortak akıl oluyor.
mutlaka. Aslında bu bizim siyasi literatürümüze 2002'den sonra girdi. Ben yaparım kardeşim, ben ne istersem yaparım, sen de bunu yaşarsın. Yok böyle bir şey.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hareketlerini tarif ediyor gibisiniz.
Yok böyle bir şey. Tabii ki böyle bir şey yok. Onun için halkın gücüne inanacaksın ama halkın nasıl yaşamak istediğine de saygı duyacaksın. Ona soracaksın. Sayın Başbakan hep diyor işte biz kamuoyu araştırmaları yaptırıyoruz. Halka soruyoruz, öyle yapıyoruz. Vallahi beldeler kapanırken gittik biz sandık kurduk. Hatta orada çok önemli bir ayrıntı var. AKP'nin belde başkanı da geldi orada oy kullandı. Benim beldem kapanmasın diye. Yani ne yazık ki son dönemde AKP tamamen o %50'lik oy oranını çok kötü bir şekilde kullanıyor. Önemli olan %70 bile olsanız %70'in sesinden öte o %30'un sesine bakmanız gerekir. Bu önemlidir. Yani o toplumsal barışı sağlamak için ben büyük bir çoğunluğum, ben diğerlerini boş ver anlayışı demokrasiye de sığmaz. O zaman diğer siyasi partilerin hepsini kapatalım. Tek başına devam etsin. Sanıyorum Sayın Başbakan'da da <laughs> böyle bir heves var. Son dönemlerde televizyon kanallarında da izlediğimiz Osmanlı'nın o ihtişamlı yaşamını sergileyen diziler Başbakan'ı da etkilemiş gibi görülüyor. Yalnız ilginçtir. Osmanlı'yı da hiç kimse yıkmamıştır. Osmanlı da kendi kendini yıkmıştır. Kendi kendine yapmıştır ne yaptıysa. Umarım Başbakan kendine yaparken ülkeye yapmazlar. Yani tek temennimiz de bu.
Hüseyin Mutlu Akpınar son